Forgive.
Affetmek.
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 Fork.
Çatal.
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 Form.
Oluşturmak, kurmak, form, biçim.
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 Formal.
Resmi, biçimsel.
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 Formally.
Resmen, biçimsel olarak.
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 Former.
Eski, önceki.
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 Formerly.
Eskiden, önceden.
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 Formula.
Formül.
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 Fortune.
Servet.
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 Forwards.
İleriye.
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 Forward.
İleri.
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 Found.
Kurmak, dayandırmak.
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 Foundation.
Vakıf.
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 Frame.
Çerçeve.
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 Free.
Ücretsiz, özgür, serbest.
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 Freely.
Serbestçe.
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 Freedom.
Özgürlük.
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 Freeze.
Dondurmak, donmak.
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 Freeze.
Dondurmak, donmak.